Zulu'ya şaşırtı. Şila, Şila.
Ne oldu Pepee?
Bugün ne günü?
Aa, bugün bir şey günü mü? Anımsayamadım.
Öf.
Aklıma gelmedi Pepee.
Ne yani, bugün Zulu'nun doğum günü olduğunu unuttun mu?
Aa, doğru ya. Dün Zulu'yla konuşmuştuk, anımsadım şimdi.
Ona çok güzel şaşırtı doğum günü kutlaması hazırlamalıyız. Canım arkadaşım çok sevinsin istiyorum Şila. Nasıl bir şaşırtı yapsak?
Düşünelim.
Ben Maymuş'a da haber vereceğim. Sen düşün, sonra bize gel, tamam mı?
Tamam Pepee.
Maymuş, maymuş, maymuş. Arkadaşım, bugün ne günü anımsıyor musun? Ama biraz düşün. Akıl yürüt.
<laughs> Merhaba Pepee, merhaba Maymuş.
Merhaba Şişi.
Akıl yürütmek mi dedin sanki az önce Pepee?
Evet.
Peki akıl nasıl yürütülür sence?
Dedem öğretmişti Şuşu. Akıl yürütmek demek, edindiğimiz bilgilerle düşünüp bulmaya çalışmak. Şu olabilir, bu olabilir diye önermelerde bulunmaktır Şuşu.
<laughs> Aferin sana Pepee. <laughs>
Hadi Maymuş, akıl yürüt bakalım. Bugün ne günü olabilir?
No, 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 no. No, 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 no.
Hayır Maymuş, bayram değil.
No, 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 no.
Hayır Maymuş, anneler günü de değil.
No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
İyi, çok komiksin.
No, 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 no.
Ama babalar günü de değil.
No, no, no.
Uzun boylu arkadaşımızla ilgili desen.
No, no.
Evet ya. Bugün Zulu'nun doğum günü. Ona çok güzel bir doğum günü kutlaması hazırlamamız gerekiyor. Sen de düşün, sonra bize gel, tamam mı?
Ha. Hmm. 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 Şu.
Efendim Pepee?
Zulu'ya çok güzel bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz ya.
Evet.
Zulu'nun bugün çok ama çok mutlu olmasını istiyorum. Ona nasıl bir şaşırtı hazırlayabiliriz sence?
Nasıl bir şaşırtı olabilir? Ne olabilir?
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ha, demek aklına bir şey geldi.
Evet, biz Zulu'yu çok seviyoruz ya.
Evet.
Onu mutlu etmek için. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Pepee? Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzünü tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bir de böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
<laughs> Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. <laughs> <laughs>
Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepee.
Gitti işte bütün resimlerim. Kutlama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
Görmedim suyu.
Ben şimdi Zulu'ya ne şaşırtı yapacağım?
Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü. Pepee'nin şaşırtısı bozuldu. Bebe çarptı suya, olan oldu. Çizdi tüm Zulu resimleri, su ile gidiverdi. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü. Ara sıra olur terslikler, gerçekleşmez istenen şeyler. Terslikler insanı üzer, derin nefes al geçer. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü.
Pepee başka şaşırtı bulacak. Şila ona yardımcı olacak. Terslikler son bulacak. Zulu mutlu olacak. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepee buna üzüldü.
Bisikletin niye öyle tuhaf sesler çıkarıyor?
Bilmiyorum bebe, annem onaracak. Aa Pepee? Ne oldu Pepee'ye?
Zulu'ya bir şaşırtı hazırlıyormuş. Kağıtlara birçok sulu çizmişti. Ama ben bisikletimle çarpıp suyu döktüm üstüne. Hepsi bozuldu Şila.
Şaşırtısı bozuldu diye de Pepee üzüldü, öyle mi?
Evet, bana biraz kızgın galiba. Ama gerçekten isteyerek yapmadım ben.
Bu kadar çok Zulu suratı çizip ne yapmayı düşünüyordu acaba?
Aa, sormadım bilmem.
Pepee, bu suratları çizdikten sonra nasıl bir şaşırtı yapacaktın?
Size ne? Artık bu kadar çok zulümüz yok işte. Hiçbir şey yapamayacağım.
Gerçekten hiçbir şey yapamayacağını mı düşünüyorsun Pepee?
Evet.
Bence pek çok şey yapabiliriz Pepee.
Hepimiz birden zulu olamayız ama.
Benim yüzümden.
Demek bu Zulu yüzlerini hepimiz bir Zulu olalım diye çiziyordun.
Evet.
Bekleyin burada, az sonra geliyorum ben.
Pepee, istersen beraber yeniden yapalım hepsini. Ne dersin? Ama çok üzülüyorum abiş. İstemeden yaptığıma inanmıyor musun?
İnanıyorum inanmasına ama benim bütün zulu çizimlerim gitti bebe. Bunu geri döndüremeyiz.
Evet, belki döndüremeyiz ama bakın.
Ha? Aa.
Bunlar işimizi görür mü?
Harikasın Şila. Hadi onları tek tek keselim. Zulu maskelerimiz hazır.
Hadi kutlama alanına gidelim artık. Herkes bizi bekliyor.
Abiş, beni affettin mi?
Tabii ki affettim bebe. İstemeden yaptığını da gördüm kardeşim, merak etme.
Yaşasın abi!
Hadi geç kalıyoruz. İşte geldik.
Hoş geldiniz Şila.
Vay! Elinize sağlık, ne güzel olmuş kutlama alanı.
Zuka sonra Zulu'yu getirecek. Saklanalım mı, ne yapalım?
Önce maskeleri verelim.
Aa, doğru ya.
Ha, bu Zulu maskesi.
Nasıl yani? Hepimiz birer Zulu mu olacağız?
<laughs> Evet Bibi.
Pepee'nin fikri.
Çok güzel fikir.
Şimdi maskesini takan bir yere saklansın. Zulu gelince hepimiz Zulu maskelerimizle çıkıp iyi ki doğdun diyelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman Zuku Zulu'yu getirmek üzeredir.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.
Seni çok seviyoruz güzel arkadaşım. Hepimiz birer Zulu'yuz bak. Seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayabiliyor musun? Ne? Nasıl yani? Anlamıyor musun yani? Allah seni Zulu, anlamadın sandık. <laughs>
Anladı, anladı, yuppi.
Çok yaşa Zulu.
Hayvan dostlarımız oyunu. Aha, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Ne güzel bir gün öyle değil mi?
Evet.
Leli nerelerde acaba? Gerçekten siz Leli'yi gördünüz mü? Hı? Görmediniz mi? Aa, nerede olabilir ki? Ay, amanın Leli. Nereden çıktın sen? Ödümü patlattın.
Ha? Ya nasıl oluyormuş Liko? Hep sen mi yapacaksın? Amma da korktun ha.
Evet, gerçekten çok korktum. Siz de korktunuz mu arkadaşlar?
Evet. Aha, merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli.
Ne güzel, bütün arkadaşlarımız gelmişler.
Hoş gelmişler.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Şarkı söylemeyi bayılıyorum.
Ben de.
Ay bugün ne oynayacağız acaba?
Ben de merak ettim. Hadi kılavuzu çağıralım.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, hadi, Hadi hadi hadi. Kılavuz uyan. Kılavuz uyan. Kılavuz
Biri beni mi çağırdı?
Hı?
Merhaba kılavuz.
Merhaba.
Aa, merhaba çocuklar.
Hadi kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz.
Evet evet hadi. Bugün ne oynayacağız?
Söylemem.
Aa, neden söylemiyorsun kılavuz?
Ne yani, bugün oyun oynamayacak mıyız yoksa?
Hı? Hı? Ay.
Hayır, oynayacağız.
Hı?
Ama şöyle güzel bir sallayıp çalkalamadan oyunun ne olduğunu söylemem.
Ha, kılavuzun canı dans etmek istiyor Liko.
Ahaha. O zaman önce hep birlikte salla çalkala dansımızı yapalım.
Harika. Hadi hep birlikte ama.
O zaman dansımız başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harikaydınız arkadaşlar. Ben de kendime geldim.
Artık oyun oynayabiliriz o zaman.
Evet Leli.
Ay, bugün ne oynayacağız? Çok merak ediyorum.
Ay ben de ben de.
Peki siz?
Ha?
Siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz arkadaşlar? O zaman ekranımız dönmeye başlasın.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Aa, işte bugünkü oyunumuz.
Ha?
Nedir bu kılavuz?
Hayvan dostlarımız oyunu.
Aa, hayvanlarla ilgili bir oyun mu?
Evet Leli.
Ben hayvanları çok severim.
Ben de çok severim. Hem de bütün hayvanları. Yaşasın.
Harika. Peki siz arkadaşlar, siz de hayvanları seviyor musunuz?
Ha?
Ne güzel. İşte bugünkü oyunumuzda bu çok sevdiğimiz hayvanlarla ilgili.
Hı? Ay.
Anlatsana kılavuz hadi.
Şimdi her zaman olduğu gibi oyun labirentimize gideceğiz. Orada her kapıda bir büyük resim, bir de üzerinde çeşitli hayvanların olduğu kartlar olacak.
Ay çok heyecanlandım.
Dur Leli, kılavuzun sözünü kesmeden anlatsın.
Aa.
Ben anlamadım. Hem önümüzde büyük bir resim hem de üzerinde resimler olan kartlar olacak, öyle mi?
Evet Liko, büyük resimde bir hayvanın yaşadığı yeri göreceksiniz. İşte o resimde görünen yere bakacaksınız. Bu çiftlik olabilir, dağ olabilir, su olabilir. Kartlarda da birden çok hayvanın resimleri olacak. Ve
Ve hangi hayvanın orada yaşadığını bilmeye çalışacağız değil mi kılavuz?
Yani dağ resmi varsa kurt dağda yaşar ya. Kurt resmi olan kart seçeceğiz, öyle mi?
<laughs> harikasınız. İşte oyunumuzu buldunuz.
Yaşasın, bulduk. Oyunumuzu bulduk.
Bulduk bulduk, hoş
Bulduk bulduk, hoş bulduk, aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk, aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Leli, Liko, hadi oyuna başlayalım artık, sabırsızlanıyorum.
Hı?
Ben de.
Öyleyse hep birlikte labirente. Ay.
Ve 3, 2, 1, kum saati dönüyor.
2.
Hadi Liko, burada ikiye ayrılalım. Daha hızlı ilerleriz.
Hı? Tamam Lili. Hayvanları dikkatli seç ha.
Merak etme Liko, sen de dikkatli ol.
Bu bir gökyüzü. Demek ki gökyüzünü gördüğümüz hayvanlardan birini bulmalıyım. Öyle değil mi arkadaşlar? Hı?
Evet.
Bakalım hangi hayvanlar var? Hadi bana yardım edin. Bu bir miyav. Miyav diyen hangisidir?
Kedi.
Evet doğru, kedi. Kediler gökyüzünde uçabilirler mi peki?
Hayır.
Doğru. Kediler gökyüzünde uçamazlar. Peki ya bu uzun boyunlu hayvanın adını biliyor musunuz?
Bir zürafa.
Hı? Doğru. Bu uzun boylu hayvanın adı zürafa.
Harika gidiyorsun Liko.
Sağ ol kılavuz.
Peki zürafalar havada uçar mı sizce arkadaşlar?
Hayır.
O zaman zürafa da değil Liko.
Ve burada kanatları olan bir hayvan görüyorum. Bir kuş. Kuşlar gökyüzünde uçarlar mı arkadaşlar?
Evet.
Aha işte buldum.
Hadi kartı resme yapıştır Liko.
Hı?
Zaman azalıyor.
Tamam kılavuz, işte yapıştırdım. Ahahahay.
Ben buranın adını biliyordum ama... Ay, arkadaşlar bana yardım edin. Hani böyle çok sıcak olan ve kumlarla kaplı bir yer burası. Adı neydi? Çöl. Heh, çok yaşayın. Evet, burası bir çöl.
Bu resimdeki bir çöl. Çöller çok ama çok sıcak olan yerlerdir. Çok sıcak olduğu için çevrede hiç bitki, ağaç yetişmez.
Ama şurada bir bitki görüyorum ben.
Aa doğru. Çöllerin bazı yerlerinde sadece bu bol dikenli kaktüs adında bitkiler yetişir.
Kaktüs mü? Çok güzel ismi varmış.
Çölün sıcaklığına dayanabilen tek bitki kaktüstür.
Şimdi bu sıcakta hangi hayvan yaşayabilir? Onu bulalım değil mi kılavuz?
Evet Leli. Hem de biraz çabuk olun. Çünkü kum saati azalıyor.
Ha? Ay tamam hemen bakalım. İşte bu bir. Aa ben biliyorum ama bakalım siz biliyor musunuz? Siz söyleyin, bu nedir arkadaşlar?
Balık! Aha, harikasınız. Onlar da biliyormuş Leli.
Evet, peki balıklar çölde yaşar mı?
Hayır!
Doğru, balıklar çölde yaşamaz.
Balıklar suda yaşarlar.
Peki ya bu nedir arkadaşlar?
Bir kelebek!
Evet, harika renkli bir kelebek.
Kelebekler çölde yaşar mı?
Oo.
Hayır!
Nasıl yaşasınlar kılavuz? Kelebekler çok narindir. Çöldeki o sıcaklığa dayanamaz ki onlar.
Evet doğru. Kelebekler de kırlarda, çiçeklerin olduğu yerde yaşar.
O zaman kala kala bir tek bu kocaman hayvan kaldı.
Evet, gerçekten de kocaman bir hayvan bu.
Bu hayvanın ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır!
Oo. Aa, bilmiyorlarmış kılavuz.
Sen söyle biliyorsan Leli. Bu hayvanın adı nedir?
Bu bir deve.
Aha, doğru. Yapıştır bakalım.
Çölde develer yaşar.
<laughs>
Yaşasın, bulduk. Liko neredesin?
Kum saati azalıyor.
Hemen Liko'yu bulmalıyım.
Leli.
Liko.
Ha?
Ay! Amanın! Aa Liko, önüne baksana.
Arkamdan geliyorsun sandım. Ona bakıyordum Leli.
Tamam neyse, zamanımız kalmadı.
Hı, ay.
Hadi son bölüme gidelim.
Tamam hadi. Aa bak Leli. Burası buzlar içinde.
Oo.
Çok soğuk bir yer.
Kutuplara benziyor.
Kutuplara mı? Kutup ne ki?
Aa hatırlasana, bir keresinde kılavuz anlatmıştı.
Hı?
Dünyanın buzlarla kaplı en soğuk yeri.
Aa evet anımsadım. Her yer karlar ve buzlarla kaplı demişti.
Evet, buzdan evler bile var baksana.
Çok yaşayın. Anlattıklarımı hatırlamanıza çok mutlu oldum. Ama çok az süreniz kaldı.
Şimdi bu nedir Liko?
Ördek Leli.
Hayır, ördek suda, gölde yaşar.
Peki bu ne Leli?
Bu bir inek. Memelerinden bize süt veren bir inek.
İnekler buzlarda, kutuplarda yaşar mı?
Hayır, yaşamaz. Çayırlarda, çimenlerde yaşar inekler.
Demek ki inek de değil.
O zaman son karttaki hayvanımız buzlarda yaşayan bir hayvan.
Hı?
Bak bakalım neymiş Liko?
Aa burada çok garip bir hayvan var.
Aa bakayım. Ay çok sevimli bir şey bu.
Evet çok sevimli. Ama ben bu hayvanı daha önce hiç görmemiştim.
Ben de.
Acaba adı ne?
Bu hayvanın adı ne kılavuz?
Aa, kılavuz nerede?
Hı? Yo! Ay, kum saati bitmek üzere.
Siz bu hayvanın adını biliyor musunuz arkadaşlar?
5. Penguen mi? 4. <laughs> Harika.
Süre bitiyor. Yapıştıralım hadi penguen kartını.
3. Kartı çıkaramıyorum. Buraya yapışmış.
Eyvah!
2.
Dur, yardım edeyim.
Hı? Ah.
Ah!
1.
Heh, oldu işte.
Çabuk yapıştır. 0. Sonunda hepsini buldunuz.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Sizinle oyun oynamak çok güzel.
Bir sonraki oyunda gene gelin, olur mu? Olur. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.